Muhabir arkadaşımız İbrahim Ergin'e uzanacağız. Yanında gerçekten çok önemli bir konuk var. Sultanbeyli Belediye Başkanı Sayın Hüseyin Keskin bulunuyor ve bir taraftan da tabii koronavirüsle mücadele ve bayram noktasında Sultanbeyli'nde neler yaşanıyor? İbrahim ve değerli konukla sizi baş başa bırakacağız. Evet İbrahim, söz sende, neler aktaracaksın bize?
Özgür, teşekkürler. Sultanbeyli Kent Meydanı'ndayız ve canlı yayın konuğumuz Sultanbeyli Belediye Başkanı Sayın Hüseyin Keskin. Öncelikle hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Sizler de hoş geldiniz ilçemize.
Teşekkür ederiz. E, hayırlı bayramlar aynı zamanda. Bugün bayramın ilk günü, aynı zamanda altmış beş yaş üzeri vatandaşların da sokağa çıkma izninin olduğu gün ve öğlen iki ile akşam sekiz arası diledikleri gibi e, dışarıda olacaklar. Tabii ki aynı zamanda mahalle mahallede belediyenin kendilerine e, hediyeleri olacak. E, onu soralım öncelikle size.
İzleyicilerimizin ve hemşehrilerimizin bayramını kutlayarak başlamış olalım. Bayramın birinci günündeyiz. Bugün altmış beş yaş üzerindeki kıymetli büyüklerimizin iki ile sekiz arası dışarıya çıkıp dolaşmalar, nefes almaları için devletimizin bir uygulaması var. Biz de bu gibi zamanlarda çalışma arkadaşlarımızla beraber bazen altmış beş yaş üzeri, daha öncesinde gençlerimiz, öncesinde çocuklarımız, hep onları yanında da olmaya çalıştık. Bugün de bütün mahallelerimizde çalışma arkadaşlarımızla beraber, başkan yardımcılarımız, müdürlerimiz ve çalışma arkadaşlarımızla beraber bütün mahallelerimizde hemşehrilerimizin bayramlarını tebrik ediyoruz, kutluyoruz. Dualarını talep ediyoruz ve kendilerine e, acizane bayramın e, işte e, birinci günü olması vesilesiyle bir hediyemiz e, oluyor. Sohbet ediyoruz. Uzaktan da olsa e, gönüllerini almaya çalışıyoruz.
Evet, buraya geldiğinizden beri zaten hediyeleri bizzat takdim ediyorsunuz. E, dilerseniz Erdi bir yandan görüntüleri ekrana getirirken biz hediyeleri takdim edelim.
Tabii tabii. Ben şöyle alayım biraz daha. Evet.
Sözü tabii ki hem başkana hem de vatandaşlara bırakacağız şimdi.
Efendim bayramınız mübarek olsun.
Sizinki de mübarek olsun.
Allah razı olsun. E, hayırlı bayramlarınız olsun.
Sizinki de mübarek olsun. Allah başımızda eski gitmesin.
Sayın Cumhurbaşkanımızın selamıyla şöyle acizane bir hediyemiz var sizlere. Lütfen kabul buyurunuz. Sağ olun. Efendim buyurun, siz herhalde eşlik ediyorsunuz değil mi?
Evet, eşlik ediyorum. Tek başına çıkamadığı için.
Evet, doğru doğru. Allah razı olsun.
Hayırlı bayramlar.
Hayırlı bayramlarınız olsun.
Hayırlı bayramlar başkanım.
Efendim hayırlı bayramlarınız olsun.
Çok bayramları görsün.
Sayın Cumhurbaşkanımızın selamıyla böyle çam sakızı çoban armağanı bir hediyemizi lütfen kabul buyurunuz.
Cem Aleyküm selam. Sağ ol. Hürmetler, saygılar. İyi günler.
Sağ olun.
Hepinizi bayramı mübarek.
Efendim hayırlı bayramlar. Bayramınız mübarek olsun. Sağ olun. Ablacığım hayırlı bayramlar. Hava güzel, bugün güneşleniyorsunuz. Eyvallah, hoş geldiniz. Hayırlı bayramlarınız olsun. Hayırlı bayramlar. Siz refakatçisiniz herhalde.
Evet, annem burayı bilmiyor o yüzden.
Eyvallah, doğru. Hayırlı bayramlarınız olsun. Ablacığım lütfen kabul buyurunuz. Hayırlı bayramlarınız olsun. Sayın Cumhurbaşkanımızın selamıyla acizane böyle bir hediyemiz var.
Teşekkür ederiz.
Hayırlı bayramlarınız olsun efendim. Sağ olun.
Efendim hayırlı bayramlarınız olsun. Sağlığınız nasıl, iyi mi? Rabbim şifa versin inşallah. Allah razı olsun. Efendim hayırlı bayramlar.
Hayırlı bayram.
Böyle bayramda farklı bir e, hava içerisindeyiz. Evet. Ama inşallah önümüzdeki günlerde daha dikkatli bir şekilde hem ilçemiz hem ülkemiz hem de dünya daha da güzel olacak.
İnşallah. İnşallah. Zor bir dönemden geçiyoruz.
Ee, biz çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun.
İnşallah rica ederim. Zor süreçten geçiyoruz. İnşallah düzelir.
İnşallah dua edeceğiz ama dikkatli olacağız aynı zamanda. Efendim hayırlı bayramlarınız olsun. Sağ olun. Görüşmek üzere efendim. Hayırlı bayramlarınız olsun. Efendim hayırlı bayramlar. Sağ olun. Maşallah iyi gördüm sizleri. Hayırlı bayramlarınız olsun inşallah. Efendim bayramınızı tebrik ediyorum. Sağ olun. Allah razı olsun. Efendim bayramınızı tebrik ediyoruz. Allah razı olsun. Sağ olun. Bayramınızı tebrik ediyoruz efendim. Sağ olun. Ama sağlığınıza dikkat. Şöyle yapıyoruz ya hani. Böyle gönülden selam. Eyvallah, Allah razı olsun.
Sağ olun.
Peki. Görüşmek üzere. Allah razı olsun.
Başkanım, bir taraftan tabii ki Ramazan süresince de çeşitli programlar, yardımlar oldu. Biraz da bunlardan bahsedelim isterseniz. Özellikle Ramazan ayındaki e, sosyal yardımlardan bahsedelim. Neler söylemek istersiniz?
Ramazan ayı yardımlaşma ayı. Farklı bir iklimde yaşamamız gereken Ramazan'ı bu sene Cenab-ı Hakk'ın takdiri evlerimizde ifa etmeye çalıştık. Camilerimize gidemedik, teravihlere gidemedik. İşte bayram namazı kılamadık. Ee, İnşallah Haziran ayıyla beraber dikkatli olursak yavaş yavaş normal hayata da döndüğümüzde eski alışkanlıklarımızı, eski hayatımızı dikkatli bir şekilde sürdüreceğiz. Ramazan ayında öncelikle şunu ifade edelim. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde dünyaya örnek olan bir süreç yaşadık. Dün gece sağ olsun Sayın Cumhurbaşkanımız bizlerle on bir buçukta başladı. Sabah dördü dört geçeye kadar devam eden bir bayramlaşmamız vardı. Orada da konuştuk, orada da ifade ettik. Göğsümüzü kabartacak, dünyaya örnek olacak bir liderliği e, ülkemize yaşatmış oldu. Dünyada ve Türkiye'de bu süreç devam ediyor. En büyük üzüntümüz e, kayıplarımız var, vefat edenlerimiz var. Rahmet diliyoruz, hastalarımıza şifa diliyoruz. E, tabii yeri gelmişken burada e, Sayın Cumhurbaşkanımızla birlikte Sağlık Bakanımıza ve Sağlık Ordumuza ve diğer taraftan ilgili bakanlıklarımıza, kamu kurumlarımıza, S T K'larımıza, hayır sahiplerimize özellikle çok teşekkür ediyoruz. Biz Sultanbeyli'de devletimizin tüm kurumlarıyla birlikte el ele verdik. S T K'larımızla el ele verdik. altmış bine yakın e, haneye ulaşmış olduk. Talepte bulunan bütün hemşehrilerimizin, bulunmayan hemşehrilerimizin de yine yanında olarak e, bu süreci iyi bir şekilde geçirmelerini sağlamaya çalıştık. Devletimizin üç faz olarak e, biner lira e, dağıttığı kişi sayısı Sultanbeyli'de otuz bin buldu.
Ve biz tüm kurumlarımızla birlikte dediğimiz gibi Sultanbeyli Belediyesi olarak e, vatandaşımızın yanında yer aldık. A'dan Z'ye aklınıza gelen ne varsa tüm yaş grupları ile ilgili çeşitli projelerimiz oldu. Bu projelerimizle e, vatandaşımıza ulaştık. Bu sürecin iyi bir şekilde geçmesini sağlamaya çalıştık. Ben hem bu süreçte kurallara uyan kıymetli hemşehrilerimize ve bu süreçte e, gece gündüz çalışan çalışma arkadaşlarımıza teşekkürü bir borç biliyorum. Çünkü bu süreçte başkan yardımcımızdan müdürlerimize, personelimize kadar onlarca e, kardeşimiz de e, test sonucu pozitif çıkmıştı ama Allah'a şükür hepsi düzeldi. Bir iki arkadaşımız kaldı. Onlar da bekliyoruz. Vazifelerine dönecekler inşallah. Bu anlamda e, çalışma arkadaşlarıma tekrardan teşekkür ediyorum.
E, tabii ki belediyenin sosyal yardımlarından bahsettiniz. Aynı zamanda pandemi süreci boyunca da aldığınız pek çok önlem var. E, bunlardan da bahsedebilirseniz sevinirim.
Evet, sosyal yardımlaşmayla birlikte tabii ki bu sürecin iyi bir şekilde yönetilebilmesi için kaymakamlığımızla beraber, tüm kamu kurum, kuruluşlarımızla beraber önemli çalışmalar yaptık. Özellikle dezenfekte konusuna çok dikkat ettik. Başından itibaren bütün e, binalarımızı, yoğun olarak vatandaşlarımızın gittiği bütün noktaları, e, otobüslerimizi, minibüslerimizi, aklımıza gelecek neresi varsa tamamının dezenfektesini düzenli bir şekilde yaptık. İşte geçtiğimiz günlerde e, özellikle bütün berber arkadaşlarımızı ziyaret ettik. E, kendilerine teşekkür ettik ve ilk gün açıldıkları gün bütün mahallelerimizdeki berberlerimizi ziyaret ettik. Diğer esnaf gruplarımızla da aynı çalışmayı devam ettireceğiz inşallah. Bu anlamda e, vatandaşlarımıza ben tekraren teşekkürü bir borç biliyorum. Yani bizler bu dezenfekte konusunu takip ederken aynı zamanda pazarlarımızda e, devletimizin, valimizin belirlemiş olduğu tüm kuralları da e, uygulamaya çalıştık. Allah'a şükür bu noktaya kadar geldik. İnşallah bu süreçten sonra da dikkatli bir şekilde e, hayatımıza devam edersek e, Türkiye'den e, tamamıyla bu virüsün çıkacağını düşünüyoruz.
E, yayınımızı noktalamadan önce e, tabii ki vatandaşlara bir bayram mesajınız olacaktır sanırım. Onu alalım, ardından da yayınımızı noktalayalım.
Evet, bizi izleyen tüm e, hemşehrilerimize hayırlı bayramlar diliyorum. İnşallah daha güzel bayramları birlikte yaşarız. E, Rabbimize şükürler olsun. Böyle bir ülkedeyiz. Ülkemizin gücünü gururla hep birlikte izlemiş olduk. Özellikle yurt dışında yaşayan kardeşlerimiz dünyanın neresinde olursa olsun aradılar. Kendi ülkelerindeki e, süreçteki problemleri bizimle paylaştılar ve Türkiye'nin bu süreci yönetmesini e, çok başarılı bir şekilde yönetmesini gururla e, bizimle paylaştılar. Bu anlamda biz de mutluyuz. İnşallah daha iyi olacak. İşte dün akşam da Sayın Cumhurbaşkanımız bahsetti. Hemen yanı başımızda acil durum hastaneleri kırk günde e, Sancaktepe'de Feriha Öz Hastanesi açılacak inşallah. Yani e, sağlık sisteminin on sekiz yıldır sağlık sisteminin altyapısı kuruldu ve bu süreçte, bu salgında bu e, sürecin iyi bir şekilde yönetilmesinin de faydasını hep birlikte görmüş olduk. Ben bu duygularla izleyicilerimize tekraren e, hayırlı bayramlar diliyorum. Rabbim e, ülkemize, milletimize e, hiçbir acı yaşatmasın diye de dua ediyorum.
Çok teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Allah razı olsun.
Evet, canlı yayın konuğumuz Sultanbeyli Belediye Başkanı Sayın Hüseyin Keskin'di. Öncesinde altmış beş yaş üzeri vatandaşlara hediyeler dağıttı bizzat kendi. Ardından da hem pandemi sürecinde yapılan sosyal yardımlara, aynı zamanda tabii ki e, dezenfekte çalışmalarına kadar pek çok bilgiyi kendisinden aldık diyelim ve sözü yeniden sana bırakalım Özgür.
Peki İbrahim, çok teşekkür ediyorum aktardıkların için ve Sultanbeyli Belediye Başkanı Sayın Hüseyin Keskin'e de şükranlarımızı sunuyoruz aktardıkları için. Peki kolaylıklar diliyorum İbrahim sana. Evet, İbrahim Ergin'in de konu Sultanbeyli Belediye Başkanı.